Saklı Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir rehberlik videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü rehberliğimiz ne? Tabii ki Google Chrome'a e, neydi bunun adı? Tema ekleme, onu göstereceğim. Google Chrome'un sadece Google Chrome'da oluyor. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan tema alıyorsunuz. Benim temam zaten var. Tema dediğinizde karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Resimler çıkıyor işte. Buradan temanızı seçiyorsunuz mesela. Benim temam şu. Ben bunu bir kaldırayım arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Varsayılan temayı sıfırla diyeceğim. Evet, buradan bir tane tema seçelim kendimize. Ee, ben ne seçsem, ne seçeyim, ne seçeyim. Nerede lan? O nerede? Burada mıydı? Neyse arkadaşlar, ben şu G T A beş Dog Bark'ı seçeceğim. Chrome ekle diyoruz. Burada deniyor diyor. Evet, Chrome eklendi yazıyor. Yanlış açtım. Evet, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi teması yüklendi yazıyor. Geri al diyerek geri alabiliyorsunuz. Buna basıyoruz. Bakalım. Evet, oldu. Bunu beğenmediyseniz sıfırlamak için, yani eski şey eski temaya döndürmek için ayarlara girip varsa varsayılan temayı sıfırla dediğinizde arkadaşlar tema gidiyor komple. Yani eski temaya dönüyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.